Arkadaşlar, Minecraft Survival birinci sezon ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben video dışında birazcık maden yaptım. Abartmıyorum, gerçekten birazcık. Görüyorsunuz bu kadar demir ve bu kadar ham demir topladım. Lan! Oğlum evi yeni yaptım. Ne? Bir creeper şaka mı? Ya! Evi göstermeden ev patladı ya. Üf. Olmayan evimizi yeniden yapalım. Ya ben niye bunu koyuyorum? Gece oldu, şimdi uyumamız gerekecek. Evin alt katını gö- alt katını göstermeden göstermek zorunda kaldım. Ne? Neyi patladı? Öf. Zombi geliyor şimdi de. Ya Creeper'ların niye patlatma gibi bir özelliği var? Neyse, iki camımı kırmamış. Benim evim tekliydi. Nasıl ikili oldu? Neyse uyu. Direkt uyu. Öf, nasıl kötü bir şey ya. Ev yaptık dedim. Allah'tan ev yapmışım. Yapmasam ne uğraşacaktım? Zaten benim iki tane kapım varmış. Neyse, evimizi baştan tanıtalım. Evimiz böyle yapraktan oluşuyor. Ağacın evindeyiz ya. İlk önce eşyaları koydum, sonra ev yaptım. Öyle bir şey var. Neyse, burayı biliyorsunuz işte. Geçen videodakilerin aynısı. Etrafına yaprak kapladım. Evimizin alt katı var canlar. Burada madeni izleyebiliriz. Toplayamayız, izleriz. Burası işte sandık odası. Şimdi ben otomatik fırın sistemi yapmak da istiyorum. Bunun için hunni vagon, onun için demir. Sonra ray lazım, redstone falan lazım. O yüzden bu bölüm biraz yemek toplayacağız ilk öncelikle. Ondan sonra madene ineceğiz. Ama etrafı halletmeden önce ilk önce biraz bir demir aletler yapalım.
At bunu. Gereksiz. Çapa yapıyordum yanlışlıkla. Nasıl? Dokunmatik bozuk. Beynimi seveyim. Beynimi seveyim. Bir adam niye üç tane demir balta yapar ya? sekiz tane kalmış demir. Şimdi bunları eritsem üç tane gelecek. Öyle bir saçmalık da var. Kürek yapmayacağım. Zincir zırh. Evet canlar, bu video yine madendeyiz. Madenden kaçışımız yok. Bunu üç, bunu da üçe, dörde üç. Bir tane de ben buraya katsam. Eşit bir şey. Bir şey durun. Biz de biraz yemek toplayalım. Ne kadar yemeğimiz var? Azmış. Bir yarım steaks falan domuz eti toplasak yeter. Çünkü oyundaki en çok açlık barını dolduran yiyeceklerden ve en çok can dolduran yiyeceklerden biri bu. Lan bir ke... Lan ne oluyor? İki dakika bir video çekeyim dedim. Lag'dan geçilmiyor. Lan buraya ne ara iskelet geldi öldü. Aa, daha yeni sesler geliyordu ya. İskelet bir şey sıkacağım diye. Neyse, anlamadım siz. Bir şeyler anladınız umarım. Oyunum iki dakika geriden geliyor. Şey, Minecraft'ta evin tedinden oynuyorsun, oynuyorsundur ve çok oyunculu da. Aa, şeker kamışı. Bunu bölümün ilk başlarından yapsak iyi olur. Çünkü büyücülüğe falan girersek sonra çok sıkıntı çekeriz. Aslında bu bölüm balık tutabilir ya da tutmayalım ya. Kötü olur aynen. Ben video dışı balık tutarım. Bu video işte biraz da farmer, tarım falan. Tam buranın ortasını diksem mi ki?
Bana en yakın neresi oraya dikeceğim. Ben şimdi güzel bir yanı var. Beta'da oynadığım için bunları kemik tozuyla büyütebilirim. Şurada bir tane daha var. O nasıl tek blokta olabiliyor? Nasıl bir şey yani? Ada yok, bir şey yok. Gitmiyorum oraya. Burası bizim evin aşağısı olamaz. Aynen olamaz. Evi kaybettim. Bu kesin bunun karşısında. Oo tamam canlar, madene giriyoruz. Net mağara, maden. Neyse öyle. Lan. Alttaki ne? Hayır. Harbi alttaki ne? Ha, demirmiş. Demirse giderim. Umarım ölümüm erken olmaz. Umarım. Buradan diamond bulabilir miyim ki? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şey, madene girerken hmm, oha ses çok güzel. Neyse madene girerken hmm, oyunu barışçılı alayım mı? Ya da körlük olay oluyor ya. Onun için e, Creative'den iksir alayım mı? Bunları yorumlarda belirtin. Ha, adil oynayalım diyorsanız ikisini de yapmayalım. Neyse iki. Madem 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 Enderman bana görür mü? Görmedi. Zombi nasıl gördü oradan beni? Okla yayın vardı. Aa, bir tane derecesi kalmış. Bir, o, bir ok atarsam kırılırsa abone olun. Kırılmadı. <laughs> Kırılmadı. Abone olmak zorunda değilsiniz. Ama siz yine de abone olun. Ellerim yoruldu ya. Bir tane bifteğim varmış, onu yiyeceğim. Müzikler birbirine karıştı. Gerçekten çok korktum.
Ha, bu defa, dekoratif blok dediğim bloğuna da andezitmiş. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Burayı kopyalayıp chat'e açacağım. Hayır ya. Böyle aa şey neyse video şeyini kaydırıp düzenleyebiliyormuşuz. Ben bunu bilmiyordum. Aa, aa diamond. Bismillahirrahmanirrahim. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ne olur, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. Elmasın yanındayım. Yes! Hayattayım. Hayır. Atlama. Elmas yok oğlum. Elmas. Elmas. Hayır. Elmas. Aa. Elmas. Beni de al. Yes. O elmasım oldu. İlk elmasım. Ne? Nasıl öldüm? Neyse canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Zaten ilk elmasımızı da bulduk. Bay bay.